Merhaba, kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizinle Nescafe, sütlü Nescafe yapacağız. Eşleriniz evdeyse hele, hele de işlerinizi bitirdiyseniz eşinizle karşılıklı bir Nescafe içelim. Ben içeceğim, siz de için hanımlar. Hadi yapımına başlayalım. Evet, bardağımıza 2 fincan süt cezve ilave ediyoruz. Yani biz 2 kişi olduğumuz için 2 bardak. Gördüğünüz gibi sütümüzü ocağımızın üzerine koyuyoruz. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi sütümüzü üzerine koyduk. Bu kahvenin iri taneli olanlar var ya, işte ondan da bir kaşık içine atıyorum. Ve kaynamaya bırakıyoruz. İyice karıştıralım. Şimdi içinde eriyecek ve çok güzel olacak. Her kahvenin tadı güzel. Türk kahvesi olsun, Nescafe olsun. Hepsinin tadı güzel arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kahvemiz kaynıyor, köpürüyor. Bir kaşık kahve yeter arkadaşlar. Sütlü olduğu için tadını veriyor mükemmel. Çok az olunca güzel oluyor. Çok fazla girince tadı güzel olmuyor. Ben bir kaşık olarak seviyorum. Siz 2 kaşık da kullanabilirsiniz. Bu isteğe bağlı. Gördüğünüz gibi kahvelerimiz içinde eriyor. Çok güzel oluyor ya. Siz de yapın kendinize. Kendinizi bugün ödüllendirin hanımlar. Ödüllendirin. İşiniz de bittiyse yapın bir kahve. Oturun. Keyfinize bakın hanımlar. Kahvemiz pişmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Bir de bu kahvelerde köpük derdi yok. Köpüğü olsun diye bir sıkıntı da yok. <laughs> Tadı güzel oluyor ama hanımlar. Gördüğünüz gibi kahvemiz pişiyor. Altını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi sallıyoruz. Fincanlarımıza boşaltıyoruz hanımlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi kahvelerimizi hazırladık. Afiyet şeker bal olsun hanımlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Deniz'in mutfağına abone olun. Sağlıcakla kalın hanımlar.